Buraya küçük bir çizgi film canavarı Mia koyalım. Sen neden sürekli çizgi film izliyorsun ablayla? Ha? Çok mu seviyorsun? Çok mu seviyorsun? Sürekli burada çizgi film izliyorsun, keyif yapıyorsun. Ha? Hadi bakalım. Tamam izle. Bakmıyorum, izle. <laughs> Oğlum benim. Tamam annem. Aa, uyudu. Heh. Ya seni yesinler ya.
Nereden çıktı bu belgesel izleme?
Senin gibi çizgi film
Ne güzel top oynuyorduk.
Yine oynarsınız.
izleyen, insan gibi yaşayan bir kedi var mı acaba?
Bu belgeseli izlemeniz çok önemli.
İyi de kimse belgesel sevmez ki.
Ben hemen kanal değiştiririm.
<laughs> Ya niye bakıyorsun hemen?
Ben anında uyurum.
Yaklaşınca hemen neden bakıyorsun?
Hiç bana göre değil.
Ben seni gizli çekmek istiyorum ama.
Sıkıcıdır sıkıcı.
Belgesellere haksızlık ediyorsunuz.
Sen izle, ben seni çekeceğim.
Bir şans verseniz. Bakın birazdan başlıyor. Hı.
Tamam, ben çekmiyorum.
Hem bu belgesel çok farklı.
Çekmiyorum anneciğim.
Hepinizi çok etkileyecek.
Hiç sanmıyorum Akıncım.
Hadi lütfen ama.
Ne oldu?
Hı hı.
Bebek.
Anlaştık.
Bebek.
İşte başlıyor.
Küçük bebek. Tatlı bebek. Aa, aa bak ne oluyor? Aa.
Ve küçük kutup ayısı saatlerce yüzdükten sonra bulduğu bir buzul parçasına tırmanabilmiştir. Kıyılardan kopan irili ufaklı sayısız buzul parçası akıntılarla uçsuz bucaksız okyanusa saçılırken erimeye yüz tutar. Yavrunun sığındığı ve hızla eriyen bu buzul da akıntılara kapılmış ve uzaklara doğru yola çıkmıştır.
Herkes nasıl bu kadar duyarsız olabiliyor? Her yer çöp ve atık.
Bak bak. Kafasının hareketlerini görüyor musun?
Duman, kirlilik.
İzleyişe bak.
Meğer dünyamıza ne çok zarar veriyormuşuz.
Belgesel her şeyi ne güzel anlattı öyle.
Anlattı ama belgeseller çok izlenmiyor ki. Daha eğlenceli olsalar belki daha dikkat çekerler. Biz yapsak çok eğlenceli yapardık ama.
Öyle tabii. Herkesin ilgisini çekerdi.
Harika iş çıkardı.
Ee,
Bir de gelmişsin.
Ne e?
yapalım o zaman.
Ne yapalım?
Belgesel.
<laughs>
Biz ne anlarız belgesel çekmekten?
Sen ne anlıyorsun çizgi filmden ya?
<laughs> He?
Sen ne anlıyorsun ya?
Kamil abi, biraz önce biz yapsak çok eğlenceli yapardık diyordun.
O lafın gelişiydi. Zor iş zor.
E ben de kolay iş demedim ki. Hem bizim film çekmişliğimiz var. Belgesel de yapabiliriz elbet.
Allah'ım, Allah'ım. Uykun mu geldi? Çizgi film izlerken uykun mu geldi?
Evet. Ne diyorsunuz?
Ha yok, yatarak izleyeceğim.
Tamam, ben varım.
Böyle daha mı keyifli?
Ben de varım.
Daha mı keyifli böyle?
E, tabii ki ben de varım.
Harika. O zaman Rafadan belgesel ekibi iş başına.